Ağzını öldür beni. Oh, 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 yes! Yes!
Let's go!
Cakma. Anne, anne. Anne sesi var. Ya yok artık ama, yok artık ama ya. Lak lak.
Lan.
Kikili bikili. Anneni.
Let's go!
Hoş geldiniz be yüz seksen yedi ekibi. Bam bam bam. Woo! Ne yapıyorsunuz chat, nasıl gidiyor? Vallahi şu an var ya, dehşetim arkadaşlar. Ciddi anlamda çıldırıyorum şu an. Çünkü Tarzan Cabbar yeni geldi. Tarzan Cabbar! Woo! Evet. Bugün ne oynuyoruz Cansu Hanım? Bugün ne oynuyoruz?
Oyun.
Mantıklı. <laughs> Oğlum ne alaka şimdi, bu zaten oyun oynadığımızı bile çocuklar. Bu arada bir şey daha diyeceğim, onu bunu geçin de.
Hoş geldin be ya.
Animasyon nasıldı? Şimdi burada kötü diyenleri banlıyorum. <laughs> Çünkü onun kötü olmasının imkanı yok. Senaryosu, animasyonu, seslendirmesi, her şey on numara oldu. Sadece Cansu'nun birkaç bağıramadığı yerler vardı.
Hoş geldin be ya.
Boğazım ağrıyor abi dedi. Onları ayarladık, o kadar. Yani kusursuz bir animasyon. Kimse animasyonuma çamur atamaz. Pataklarım. İki hafta boyunca beş saat uykuyla durdum ve animasyon yaptım. Vallahi öldürdüm. <laughs> Tamam, şaka yapıyorum. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Bugün Tarzan Cabbar'ın yeni bir hikayesi olacak ve Tarzan Cabbar ve e, Roblox bir oyununda animasyon, animasyon tarzı bir şey yapacağız. O zaman ne diyoruz? Animasyon yapmayacağız tabii. Benim beynim yandı biliyorsunuz. beş saat uyuduğum için. O zaman ne yapalım abi? Biz artık oyunumuza geçelim. Çok uzatmaya gerek yok şahsiyete. Ee, bir de bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarınız sahte D S'ler yüzünden e, hesaplarını çaldırmış. Ben bazı yorumları falan okudum. Oğlum ben hiçbirinden hesap falan istemem. Para istemem. Bak ben bunları yayınlarda çok söylüyorum. Bazı, bazı arkadaşlar benim ismimi kullanıp profilimi kullanarak sizden paraya da bir şey isteyebilir. Bunlar dolandırıcı. Ben hiçbir zaman öyle bir şey yapmam. Bunu bilin. Hesaplarınızı da kimseye vermeyin. Tamam mı? Ben uyarımı yapıyorum. Benlik bu kadar. O zaman abi fazla uzatmadan biz oyunumuza... Şu oyun sesini ben bir açayım da problem olmasın. Oo, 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 çok iyi, çok iyi.
Oğlum bu oyunun korkunç olma ihtimali yok ki.
Sen sen bana bırak. Ben ben biliyorum bu oyunu. O... Tamam. Aziris. Peruğumu da taktım.
Let's go! Dört kişi girdik arkadaşlar. Bunlar benim arkadaşlarım. Süleyman, Münessir ve ben Cabbar. Süleyman, Münessir, Cabbar. Bu da bizim İzzet. İzzet abi hadi bakalım bismillah. Arkadaşlar bakın bu evde gerizekalı şeyler var. Temizlik yapacağız, temizliğimizi yapacağız. Tamam mı? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çöpleri atalım. Temizle temizle. Abi önümden çekilin! Çöp temizleyeceğiz ya. İşimiz gücümüz var. İzzet abi sonra ağzımıza sıçıyor.
Hoş geldin be ya.
Temizle bakalım hadi. Toplasın herkes çöpleri. Oh! Abi işler kızışacak. Yemin et. Çok mu zor lan? O kadar zor mu oyun?
Hoş geldin be ya.
Temizle temizle. Ne yaptın? Şimdi ne yapıyorum? Ma- makarna. Arkadaşlar otur sofraya hadi. Hadi sofraya chat. Koy makarnaları. O adam makarna yapıyor. Allah razı olsun. Herkes de bir makarna yapıyor aga. Herkes kendine, kusura bakmasın. Tamam benim de oldu. Hadi oturuyorum ben de. Abi yapsa otursanız hadi yemeğe hadi.
Kızıyorlar bana, bana kızıyorlar.
<laughs> Ha, kızıyor. Yeme diyor. <laughs> Uh, uh. <laughs> Çok iyiydi abi. Şimdi ben koysam benimkini yiyecekler, izleyin.
Hadi arkadaşlar herkes koysun. Oğlum ben bir daha mı yapacağım? Hadi yapalım.
Uh. <laughs>
Çok iyi ya. Herkes yedi mi? Afiyet olsun hadi. Doldur bakayım. Bu ne diyor pupa? Pupa. Herkes koydu makarna. Yiyeyim mi?
Çok iyiydi ya. Vallahi çok iyiydi oğlum. <laughs> Bunlar yapıyor, ben yiyorum. <laughs> Aga. <laughs> Abi çok iyi, yemin ederim çok iyi. Uh. Uh. No eat yazıyor, yeme diyor. <laughs> Uh. Oğlum çok iyi lan, vallahi çok iyi ya. Durun bir tane ben jeneratör alacağım. Bunlar dolduracak, ölecek ölecek, item kalacak mal gibi. Hiç gerek yok. Ha, ışıkları kapatın. Hadi televizyon açacağım.
Banyonu kapatın öyle almasın. Gerizekalılar siz açın. İsmet! Kapat oğlum ya. Yakma oğlum bak. Boşuna elektrik yak. Ha, ben de açtım.
Daha fazla aramıyor muyum? Tüh. Kapat lan kapat, elektrik geliyor. Geri zekalı.
Aga çok iyi bu arada trollemek ya.
Possession. The F B I is deeply concerned about this unexplained phenomenon. If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat and call law enforcement immediately.
<laughs>
Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery. F B I, your safety matters.
Uh, uh, uh.
Hoş geldin be ya.
<laughs> Adam bana baktı uzun uzun yiyeceğim mi diye. Ön kapıyı kontrol et, tamam. Oğlum çok iyi ya bu arada.
Hoş geldin be ya.
Aa ne diyor? Ee, bu şeye git diyor, bilgisayardan kontrol et bu bayı diyor. Tamam.
Arkadaşlar geçmiş olsun. Babam geliyor. Ben yattım. Oğlum lambayı kapatın lan. Bile bile bile. Bile bile bile.
<laughs> Oğlum siz oyunu baga soktunuz, aferin. Lambalar açık olur mu oğlum, manyak mısınız? Oyunu bilmeyenlerle girdik, hayırlı olsun. Bakalım da biri açacak kapatacak hadi. O ben olmayacağım. Max zeka. Aa, oldu lan. <clears throat> Şuraya yazacağım ya. Turn off the light. Yazak da sonra açık bırakıyor manyaklar. Kapatın lan ışıkları. Adam geliyor adam. Adam diyor ben chat'i açamıyorum arkadaşlar diyor ama açıyor.
Tamam şimdi herkes yaşıyorsa çok güzel. Bilgisayarımı kullan. Gerizekalı çekse ne yapacağım bilgisayar? Ben bakıyorum. Şimdi herkes kendi bacağının arası. Bu gerizekalılar ne yapıyor? Var mı zeki biri çıkacak? Geliyor baba geliyor baba geliyor. Geri zekalı geri zekalı.
Aa biri gitti. Aha biri gitti. Oğlum siz geri zekalı mısınız? Bak biblelik bile bilerek yapıyor. Puşta bak. Bülent yapma. Oyunu bozdu geri zekalı. Bilerek yapıyor. Bak bak ağzına vururum. Geber lan. Oo! Oo! Çarpıldı. Oğlum sen ben misin lan? Dur sus, yatmaya gidiyor. Tamam kalktım. Firira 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 fir fir firira fir fir firira fir fir. Please no go. Ya gideceğim. Geri zekalı ölürüz. Koş mal. Bu mal öldü mü şimdi? Ne oldu lan? He Süleyman? He? Çarpıldın mı lan? Ça Kapat şu lambayı geri zekalı. Hayır. Mal! Ölüyorsun sonra. Çarpıldı onu, bırak onu. Hayvan. Hala uyuyor. Uyusun, bırakın. Bırakın. Manyaklar oyunu bilmiyor ki. Yat! Yattım yattım sakin. Ne var lan? Parmağı atarım gözüne. Yürü! Başka kapıya hadi. Habeş maymunu. Ben bunun babasını da sevmiyorum. Tamam. Dur dur sonra gideriz. Biraz bekle. Biraz burada takılak. Üç tane benzin bidonumuz var. Saat bir. Mükemmel. Mükemmel. Alo kapat şu ışığı. Altıma sıçıyorum. Bozacaksın oyunu. Sen mi kullanıyorsun? Ne var oğlum bilgisayarda bakayım. Babaya bakacağım, bana bırak. I am, bak I am pro. Mal uyuyor. İzzet abi. Çişim geldi. İzzet abi. İzzet abi. İzzet abi. Geri zekalı öyle bir uyuyor ki duymuyor bizi. Hayvan. Hayvanın önde gidiyor. Bu olmamalıydı, sıçtık. Git aç geri zekalı koş. Ya öleceğiz ya öleceğiz, başka çare yok. Büyük sıçtık. Senin jeneratör bandına tüküreyim. Öldük mal.
Bu arada öldük, gerçekten öldük. Şu an bittik. İzzet abi ölüyoruz abi, git jeneratörü öldür. Geri zekalı. Allah yoluna kaldık. Aferin. Aferin. Senin yüzünden öldük. Aynen aynen. Aynen. Başlarım böyle işin çarkına ya. Kapat ya. Kapat ya. Süleyman'la oynanmıyor aga, ben bunu gördüm. Tamam, Süleyman'la oynamam ben bir daha. O zaman ne diyoruz? Cabbarlık bu kadar. O zaman yayını bitirmeye yaklaştık. Saate bakayım. Yani saat bir buçuk saat olmuş. Ben biraz dinleneceğim çünkü animasyon yeni yaptık. Bana biraz dinlenme zamanı verin. O zaman ben şöyle bir chat'e e, bakayım neler gelmiş bize. Ne kadar neler atmışlar. Letrox üyelik atmış bayağı. Ee, Edibe Sevgi Urhan standart almış. Ee, Roşan Öztürk standart almış. Oğlum sesim ne oldu lan?
<clears throat> Ee, Ömer Şahin standart almış. Oyun zamanı standart almış. Gülşen Arı standart almış. Arkadaşlar kesenize bereket, tekrardan teşekkür ederim. O zaman ne diyoruz? Bence bu kadarlık yeterdi. Güzel bir oyun oldu. Haftaya devam ederiz. Eğer beğenirseniz ben bu yayına bin beş yüz like gelirse, ben hep herkes yapıyor ya. bin beş yüz like iki bin. Like istemiyorum lan. Haftaya ikisi geliyor. Hadi bu kadar. Bu kadar net diyorum. D S is back. O zaman ne diyoruz yüz seksen iki? Bugünkü yayınımız bu kadar. Hepiniz benimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Uf! Firilina. Şaka yapmıştım aslında. Firilina.